Evet, merhaba. Bu sefer T T S International'ın size diğer ürünlerinden bir tanesi Smart Patch'i anlatacağım. Smart Patch e, ne işe yarar, nedir, ne şekilde kullanılır, etkisi nasıldır? Ondan bahsedeceğim açıkçası. Bu bantın içindeki mineraller, vitaminler, kolajen yapılar, ginsengler gibi ürünler var. Bu ürünler sayesinde bu bantı vücudumuza yapıştırdığımızda ağrı olan bölgede ya da kesik, yara gibi ve benzeri tip şeylerde iyileşmesini sağlıyor. Nasıl iyileşimini sağlıyor? Örnek veriyorum, bir kremi sürdüğünüzde beklersiniz geçer ya da düzenli olarak sürekli kremi kullanıyor olmanız lazım, değil mi? Evet. Bunda ise sürekli yirmi dört saat boyunca vücudunuzda bir krem olduğunu düşünün. yirmi dört saat boyunca yaralarınız için ya da ağrılarınız için gerekli olan mineralleri, besinleri hepsini yirmi dört saat boyunca bantlar sayesinde vücuda emilimini gerçekleştiriyor. Bu emilim sayesinde ne zaman vücut ihtiyaç duyar, o zaman işe yarar.